Evet, ekranları başındaki herkese sevgilerimizi iletiyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumla sizlerleyim. Doktorum sizinle Işıl ile Önce Sağlık programına herkes hoş geldi efendim. Çok çok önemli bir konuğum var bugün. Gerçekten tüm konuları enine boyuna konuşacağız. Kendisi aile, evlilik ve çift danışmanı. Aynı zamanda cinsel terapist. Dünya çapında diyeceğim çünkü tam 8 dilde uzmanlık veriyor efendim. 8 tane yabancı dil biliyor. Zaten ulusal kanalların hepsinde de kendisini muhtemelen görmüşsünüzdür. Çok ünlü, gerçekten çok önemli bir isim şu an stüdyolarımızda. Efendim hemen hoş geldiniz diyelim. Sevgili Ekrem Çulfa şu an stüdyolarımızdalar.
Sağ olun, hoş bulduk. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizi gördük. Daha iyi olduk hocam.
Pozitif enerji.
Pozitif, şeref verdiniz kanalımıza.
Sağ olun, var olun. Hep beraber. Ne mutlu.
O kadar önemli sorular var ki özellikle de tabii ki birçok soru hazırladık size. Bunları tek tek yönelteceğiz. Tabii ki herkesi ilgilendiren konulardan bahsedeceğiz. Burada insanların belki biraz çekindiği, çok soramadığı, işte eksiklikleri pek biliyorsunuz kabul edemiyoruz çiftler arasında.
Tabii. Tabii ki tabu olarak gördüğü, ayıp olarak gördüğü konular.
Tabii. Şimdi hocam o kadar çok sizi ekranlarda görüyoruz ki ulusal kanallarda özellikle çok önemli kuşaklarda.
Sağ olun.
Tabii bunun sonucunda da sizin geleceğinizi söylediğimizde inanılmaz bir ilgi oldu. Ve özellikle şu soruları mutlaka doktorumuza sorun denilen sorular oldu. Biz de karma birkaç soru hazırladık.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun haricinde tabii ki izleyicilerimizin de ekstra soruları olacak. Canlı telefon bağlantıları da yapacağız. Onların sorularını hep beraber sizlere ileteceğiz. Şimdi dilerseniz ben hemen çok merak edilen bir soruyla başlamak istiyorum. Şimdi evlilikleri sona getiren noktalar arasında, evlilikler biliyorsunuz artık günümüzde çok çabuk dağılıyor maalesef bitme noktasında.
Tabii ki boşanmalar arttı maalesef.
Maalesef bu evliliği bitiren sebepler arasında çok net soracağım size. Cinsel sorunlar çok önemli bir yer tutuyor mu?
Tabii ki yani evliliğin zaten birçok araştırmaya göre %50 ve üzeri oranda etkisi var. Cinsel hayat evliliğin neredeyse yarısı.
Evet.
Hatta en düşük oranda duyduğum bir uzman araştırmalarına göre %40 oranında en minimumu yani.
Evet.
Tabii ki bu cinsellikte fiziksel birleşme, fiziksel cinselliğin yanında duygusal, düşünsel ve davranışsal cinsellik de çok önemli. Hani romantizmi, aşkın büyüsü, cinsel hayatın Fantazileri olsun, cinsel hayattaki uyumlarda önemli rol oynuyor.
Evet.
Ama maalesef birçok kişide birçok cinsel sorunlar var. Ama ben bunların isimlerini saymadan önce seyircilerimizin en çok merak ettiği konulara vurgulamak isterim.
Evet.
Buyurun.
Hocam hemen başlayalım o zaman. Erkeklerin çok şikayet ettiği bir konu var. Erken boşalma sorunu olanlar. Bu tam olarak nedir ve bunun için ne tavsiye edersiniz? Hemen sizden dinleyelim. Erken boşalma nedir?
Tabii şimdi erken boşalma gerek fiziksel, tıbbi, gerek psikolojik faktörleri olan bir rahatsızlıktır. Bunun ortadan kalkması için gerek psikoterapi yardımı, gerek bir takım cinsel ürünler, bir takım işte cinsel likle ilgili uzmanlık alanı olan ürologlar olsun, bayanlar için jinekologlar olsun, bu konuda tıbbi yardımların hep birlikte konsensus olarak hareket edilmesi gereken, birlikte konsültasyon yapılması gereken bir konu.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bayanda da bir takım sorunlar görülebilir, erkekte de erken boşalma genellikle biz iş kaybında, trafik kazaları sonrasında, işten çıkarılma korkusu olsun, kısaca hayatın getirdiği herhangi bir stresten kaynaklanabiliyor.
Evet. Evet.
Ve kişi cinsellik yaşadığı partneriyle performans kaygısı da buna eklenirse 7 dakikadan daha önce boşalabiliyor.
Evet.
Bu da partneri tarafından bencilce davrandığı veya yeterince ona özen göstermediği ya da ön sevişmeyi hazırlamadığı, çünkü ikinci bir birleşmeye kadar erkeğin bayağı bir hazırlık yapması, belki bir saate yakın, belki yarım saate yakın, hatta bazı erkeklerde de ertesi güne kadar güç toplaması gerekiyor.
İlgilen.
Halbuki kadın da belki partneri de onu bütün gün hayal etti. Belki uzun bir daha ertesi gün görüşemeyecek.
Hı hı.
Yani tam doyurulmamış olarak, diğeri de erken boşalmış olarak cinselliği yaşayınca işin kısacası tadı tuzu kalmıyor. Ondan dolayı da ciddi bir sorun olarak bize geliyor bu sorun. Yani aile evlilik danışmanlığı seanslarında, çift terapisi seanslarında, cinsel terapilere müracaat ediyorlar ama inanın direkt erken boşalma diye gelmiyorlar.
Evet.
Ailevi sorun olarak işte bizim iletişim sorunlarımız var gibi gibi.
Evet.
Bu ekrandaki kadar keşke açıkça ilgili uzmanlara sorabilseler.
Evet.
Biz o kadar yoğun talep alıyoruz ki bu arada seyircilerimize söyleyeyim. Hani burada birçok Telefon hattımız var. Orada altta geçen numaralardan tabii ki benim hepsine yetişmem, bugün bu soruların hepsini cevaplamam mümkün değil. O telefonlardan bize ulaşabilirler. Biz onların kendilerine geri döneriz bu sorunlarla ilgili.
Evet, ekran altında gözüken numaraları arayarak problemleriniz hakkında soru sorabilir, danışabilirsiniz. Canlı yayına bağlanarak sorularınızı yöneltebilirsiniz. Doktorumuz burada. Şimdi hemen şuna da değinelim. Sertleşme sorunu yine erkeklerin çok yaşadığı bir problem. Bu konuyla ilgili de kısaca bilgi verebilir misiniz?
Sertleşme sorunu da aynı şekilde hem tıbbi nedenleri olan hem psikolojik nedenlerin birlikte eşlik edebildiği bir sorundur. Erkek yine hayatın getirdiği stres, kaygı, takıntı, performans kaygısı gibi sorunlardan dolayı yeterince sertleşemez.
Evet.
Öncelikli olarak bunun psikolojik mi, tıbbi mi veya her ikisi de eşlik ediyor genellikle. Hem ürolog hem de psikolog veya cinsel terapist birlikte hareket etmeleri gerekiyor. Tabii eğitimini almışsa kişiler ilgili uzmandan, aile danışmanı, evlilik danışmanı, çift terapisti veya psikologlar, psikiyatrlar hem psikiyatr ilaç desteğini verirken, ürolog gerekli tedavileri yaparken psikolog da terapisini yapıyor.
Evet.
Böyle bir üçlü mekanizmayla tabii devamında bitkisel bir ürün desteği mi alacak, ilaç desteği mi alacak, bunu ilgili uzmanlarca birlikte hareket etmesi gerekiyor.
Evet.
Önemli bir konu. Çünkü sertleşemediğinde erkek özgüveni düşüyor, iş kaybı yaşayabiliyor.
Hayır.
İnanın gerek erken boşalma olsun, gerek sertleşme sorunu olsun, gerek isteksizlik olsun, cinsel isteksizlik olsun.
Evet.
Erkeklerde bu ve benzeri sorunlar olduğunda ciddi anlamda maddi manevi kayıplar yaşıyor. Özel yaşamları, hatta sevgililerin ayrıldığını, nişanlıların ayrıldığını, çiftlerin boşandığını, boşanmalar bu yüzden de artıyor. Ama genellikle biz anlaşamadık, biz evliliği yürütemedik gibi başka sebepler göz önünde bulunsa da esas sorunların çoğunluğu cinsel sorunlardır.
Evet.